Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler paylaşmak için istedim. Ünlü dizi oyuncumuz İbrahim Çelikkol'un Bir Zamanlar Çukurova dizisinin setten olan kamera arkası yeni görüntüleri paylaşım yapıldı. Ben de bu görüntünü görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.